Vefa önümüzdeler, gördün mü?
Gördüm komutanım.
Kanka. Aferin asker.
Komutanım görgü mesafesinden çıktı.
Görgü mesafesi mi?
Pembe emri komutanım.
Görgü kuralları olmasın.
Pembe emri komutanım.
Evet.
Haklısın komutanım. Görüş kuralları.
Gitme, şu an yerimizi belli ettik. Mal gibi ateş açtık. Vurdun mu lan? Helal olsun. Helal olsun.
Komutanım biraz vurdum. Biraz biraz.
Oğlum biri burada. Şey asker biri burada. Duvarın arkasında. Hemen duvarın arkasında.
Gördüm komutanım, onu ateş ediyorum.
Konum atıyor mu? Bak konum atıyorum.
Komutanım ben basıyorum. Beni koruyun.
Tamam koruyorum. Sen bas.
Beni koruyun komutanım.
Bak şu an köşeden bize bakıyor lavuk.
Beni...
Tamam indi. indi indi. Asker basabilirsin, temiz.
Komutanım şimdi onun canını okuyacağım. Basıyorum komutanım.
Bas asker.
Komutanım.
Harikası.
Oh.
Topla topla. Elinde ne varsa topla.
Bunun işinden geçti.
Lazım olacak. Biri geldi. Biri geldi asker. Bir araç var.
Evet komutanım, sağ tarafımıza doğru.
Dikkatli ol. O lavuk buraya indi şu anda.
Nerede göremedim.
Dikkatli ol. Taşın orada gizlenmeye devam et. Harikası ya. Oğlum bu hep Kaya E Spor yirmi dört diyor.
Buradan geçti komutanım. Kaya E-Spor.
Bu ne ama?
Arka, arkadaşlarını kaldırdı. Arkadaşları geliyor.
Allah Allah harbiden ha.
Sekiz kişi olduk.
sekiz kişi oldular amına.
Baksana sekiz kişi oldu. Vay ama. Bunlar var ya, gidecekler.
Aa indiler indiler. Tamam bir kişi indi. Bir kişi daha çıktı. Lavuk nerede lan? Heh, çok iyi. Ben dalıyorum. Herhalde çatıya çıktı. Yok. Tamam bitti amına.
İşte bu. İşte bu takım oyunu.
İşte bu asker.
İşte Usama Bin Laden'in takımı. Feriştah'la beraber, Ekselans'la beraber Usama Bin Laden ve break dansımızı yapıyoruz.
Yapalım mı?
Ver müziği adamım.